Ya da ve
Merhaba arkadaşlar. LeHamam'la bir videoda daha beraberiz. Benim adım Emre.
ben de Kenan.
İtalyan Kenan.
Hiç öyle konuşuyordum. Ben şimdi ortaya atlıyoruz değil mi?
Ee, evet.
Ya hiçbir şey ağlamadı.
Bla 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 bla. Ah, ah, ah. Bir şey bana vurdu. Bir şey bana vurdu.
Birbirimizi, birbirimizi öldürelim.
Armor kaptım Kenan. Armor kaptım Kenan.
Ortada bir, ortada birbirimizi öldürelim.
Ha, bir şeyler bana vuruyor. Hey Kenan, bana vuruyorlar.
Aa, taş kılıç. Taş kılıç.
Taş kılıç mı? Neredesin?
Killeri, killeri topluyor ben ortada.
Topla topla. Kenan, burada adamları tutuyorum sana. Kenan gel buraya, yardım et.
La dur, yarım kalbim var şu an.
Gel buraya o zaman, armor vereceğim ben sana.
Dur abi. Armor var, armor var. Armor var kardeşim.
Tamam, varsa var.
Full, full demir oldum yaz biliyor bak, görüyor musun?
Full demir demiyoruz biz ona.
Var, al onu. Abi al.
Tamam, ben bende de var diye şey yaptım.
Ha abi çok iyi oldu. Hayır, nereden çıktığını fark etmedim biliyor musun? Sorun o.
Hı.
Ben ilk açtım chest'te bir tek chest plate mi ne aldım?
Hadi hadi devam devam. Şurada adam var.
Abi çok şaka gibi gidiyor son oyunlarımız.
Evet ya, bu nasıl bir şey?
Ya göremiyorum bir şey ya.
Nereye gitti ki adam?
Bu taraf.
Koş koş koş. Kılıçlı Kenan, kılıçlı Kenan.
Ha şurada herif.
Kılıçlı Kenan, kılıçlı Kenan.
Aa.
Aha.
Saya. O ayakkabı atayım sana.
Ee, olur.
Nerede? Neredesin? Ha.
Çıkıştayım. Bu arada sadece on bir kişi kaldığını belirtmiş miydim bir buçukuncu dakikadan?
Abi. Çok iyi ya.
Kenan, bu senin balın abi.
Upload konusundaki balım.
Sen çekerken oha!
Evet.
Ortadaki chest'ten Diamond ve Golden Apple çıktı. Tamam. Bu niye yenmiyor?
Al sana şey attım.
<gasps> Teşekkürler, gidelim.
Nereye gidiyoruz biz burada?
Bana kılıç bulmamız lazım şu an.
Ha, senin kılıç yok.
Ya Diamond var ama.
Oğlum şaka gibi ya. O kadar ben üç dört kişiye dalaştım ya başta.
Hmm.
Beni de yumrukluyorlardı o sırada. Hani ben ne kadar kılıç olsa da hani aynı anda yumruk yiyordum. Son adamı hani alamayacağım zaten kılıçla bir.
Aa, kılıç buldum. Buraları hiç almamışlar.
İşte öldürdüm ya ben hepsi.
Hı.
Öyle düşündü yani. Buraya kimse gelemedi o yüzden.
Hı.
Buraya hiç gel... Aa bu geminin orası.
Gemi ya.
Gelmiştik baya.
Ama ilk gelmiyoruz buraya. En son geliyoruz hatta.
Evet. O da var.
Burada bir rotamız yok bizim ama çok kazanıyoruz niyeyse. Aha, adam var.
Hmm. İçine mi geminin?
Evet, gel binasında. Bin, geminin binasında.
Ya
Ee,
böyle dar yerleri hiç sevmiyorum.
ee, Aa, taş kılıç buldum şimdi de.
Hmm, bu geminin içi mi oluyor? Bununla geminin nasıl
Anlamıyorum ben abi, bilmiyorum.
geldiğimiz yerden
Ama yukarıda isim vardı yani, gördüm.
şara var mı?
Demek ki o da nasıl çıktı?
Ha. Ha bir dakika şu tarafta. Ha burada.
Ya dışarı çıktı adam.
Çıkılıyor çünkü. Yo herif.
İsmi dışarıda adamın, gel.
Tamam burada balkon var zaten. Buradan atlamış.
Oğlum gel.
Tamam abi dur.
Oha pardon sana vurdum.
Nerede? Aa, bayağı bir şey düştü ondan.
Ama her şey var zaten.
Aa sekiz kişi kaldı.
<laughs> Abi. Okun var mı? Ha benim var mı? Tamam.
Tamam. Şimdi nerede adam vardır? Şu tarafa bakıyorum.
Chestplate'in var mı herhangi?
Hmm, var.
Oha, var ama vermiyor.
Şu tarafa gidelim. Hı?
Varmış ama vermiyor diyorum. Hmm, saklamış.
Ya fark etmemiştim. Hmm, burada bu ayakkabı ne ne iş?
Bu çılgın kılıç.
Çok garip eller hani. Oha altı.
altı kişi kaldı. dördüncü dakikadayız sayın insanlar.
Çok çok ilginç hani. Son üç maçta böyle oluyor yani.
Evet.
Ama üçünü de kazanamadık.
Nabbo, Nabbo İtalyan. Si, muchos burritos.
Aa!
Taranaran tan tan.
O demir kılıç mı elindeki?
Önemli değil.
Hmm, önemli. Hayır yani bizim için güzel. Yani öldüreceğimiz için.
Hmm.
Ya kardeşim koşma ya.
Nasıl o kadar hızlı? Adam Formula bir yani maşallah. Kutlamak istiyorum kendisini.
Hın, hın, geliyor.
Ah! Koşma bak.
Ya abi koş koş durunca çok kötü ya.
Kenan bana bu sabah gelen bir tüyoya göre bir nokta yedi nokta iki ile bu serverlara girince geçiyormuş o bak.
Hı. Ya yakalayacağım seni.
Tabii kaçamaz, hiçbir yere kaçamaz. Kesin İtalyan o var ya.
Aa hayatın hatası abi.
Ya işte bu yanlışlıklar olur böyle.
Ne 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 ne.
Ne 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 alacak mısın? Allah lan.
Oha! Kaç kaç kaçma. Ha.
Ha.
Kaçıyor kaçıyor diye.
<laughs> Aynen.
Hı, sana geç full ikimiz de full demir zırhlar çıktı biraz da. Taş kılıç var mı sende?
Var.
La bu herifin sana ha, demir kılıcı sana mı geldi?
Demir kılıcı mı vardı?
Yok muydu?
Bilmiyorum. Bende bir sürü ayrım var. Şuradan ortaya gidip.
Bende de üç tane demir kafalık var. iki tane de demir ayakkabı var.
Hı. Onları eritmemiz lazım.
Aynen eritip hani kılıca iki tane kılıç çıkar ondan normalde.
Oha, ben onlardan blok yaparım şu an bendeki iron.
Oha dört kişi kaldı. Aa! Oha deathmatch.
Abi taş kılıçla deathmatch.
Evet, uzun zamandır rastlamadığımız bir şey. Ya burası da ne engebeli.
Kenan altıncı dakikadayız.
<laughs> Abi çok komik ya. Şu imkansız gibi hani.
Bu ne ya?
Kenan bunu ben sana Skype'tan atayım, sen upload etmiş sayıl, tamam mı?
<laughs> Abi daha kısa sürer.
<laughs> Yani.
Skype'tan atmak aslında ne kadar falan.
Ne?
Ya bekle, koşma ya. Gel muhabbet şurada.
Hayır.
Gel muhabbet edelim.
Hayır. Iron kılıç yapacağım ben.
Nasıl yapacaksın yani? Demirim var yani.
Diamond'ın yok mu senin?
Ee, yok.
Tüh be ya.
Tüh. on saniye. Dıdım dım dım dıdım. Abi bir kişi var bizim dışımızda ha.
Evet.
O da ilginç yani. Nerede? K- kasmış mı o? Ben göremiyorum.
Adam o evet, full iron.
Hmm. Alırız ya, ne olacak? Bir dıdım dım dım dıdım. Dıdım dım dım dıdım. Dıdım dım dım dım.
Sen dal yakından.
Sen de öyle durmasan yani seyirci gibi.
Tamam ya. Kenan sen kaç.
Ölüyorum.
Kenan sen kaç.
Oha.
Ya. Neyse canın fullensin senin.
Chest plate alabilir miyim?
Bende mi ki?
Yok yani yerde. Aa geldi.
Yo.
Demirim var mı fazladan?
Var bir tane.
Crafting table'a gitsek ölüyoruz değil mi?
Bilmiyorum. Dene bence. Bir keresinde sizin bir videoda benim internetim koptuğunda bir adam öyle kazanmamış mıydı?
Hmm, galiba. Bir dakika dur dur dur, no no don't do it.
Doldu mu?
Doluyor. Son yarım kalp. Bir dakika bekle kardeşim.
Doldu mu?
Doluyor, yarım kalp kaldı.
Lan ne yarım kaçmış.
Hah dolu. Düdüm düm düm düdüm. Düdüm düm düm düm. Ah, you don't do it. No no.
<laughs>
Ah, yes.
Kenan ilk defa kazandı.
iki yüz otuz beş puan. Yes. Kılıç yapacağım hemen. Elmas. Ee, stick yok.
Go go go.
Stick yok.
<laughs>
<laughs> Elmas kılıç yapacaktım. Stick yokmuş ya. Neyse. <laughs> Evet.
sekiz nokta evet sekiz kırk.
Kaç dakika? sekiz dakika kırk saniye. Çok hızlı bir Hunger Games arkadaşlar.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Haydi bye bye.